Hepiniz Khaleesi önünde diz çökün. Yok yok, o Khaleesi değil. Bu Khaleesi. Sıradan bir köpek veya kurt yavrusu gibi, değil mi? Değil işte. Bu bir dire wolf veya Türkçesiyle bir ulu kurt. Böyle bir kurdu hiç duymadıysanız bu çok normal. Çünkü bu hayvanlar 10 bin yıl kadar önce yok oldular. E o zaman bu video ne? Yapay zeka ile mi üretildi? Hayır. Genetik mühendisliğiyle üretildi. Colossal Biosciences isimli bir firmanın bu hafta yaptığı ve çok ses getiren bir duyuruya göre bu yavrular ulu kurtların aradan geçen 10 bin yıldan sonra tekrar uluyabilen ilk temsilcileri. Çünkü firma de-extinction veya bizim Evrim Ağacı'nda türettiğimiz tabiriyle tür diriltimi denen bir yöntemler silsilesiyle soyu tükenmiş bir hayvanı ilk kez geri getirmeyi başardı. En azından iddiaları o yönde. Gerçekse birazcık daha karmaşık. Gelin bir bakış atalım.